Arkadaşlar hepinize hayırlı geceler diliyorum. Benim adım Hüseyin Alabaş, biliyorsunuz. Grubumdaki üye kardeşlerime söz verdiğim gibi hafta sonu size 2.5 üst nasıl bulunur kodlarla alakalı onun açıklamasını yapacağım. Beni dikkatli dinlerseniz çok güzel kazançlar elde edeceksiniz. Kıymet bilir misiniz? Artık orasını da Allah bilsin. Bakın arkadaşlar, ilk maçımızdan başlayalım. Öncelikle şunu belirtiyorum arkadaşlar. Kodlarla alakalı söylüyorum bakın. Bir kodda 2.5 üst oranında 3 tane aynı rakam varsa ya da o rakamlardan 3 tane aynı rakam çıkıyorsa. Mesela şekil A'da görüldüğü gibi arkadaşlar. Bakın burada 7 bir daha 8 yapar. 3 tane 8 2.85 orandan 3.5 üst gelmiş. Ne alaka var demeyin. Beni iyi dinlerseniz benim konuştuğum hiçbir laf boş değildir. Bu bir. Bir ikincisi arkadaşlar, şurada gördüğünüz gibi periyodik sistemde peş peşe varsa 2.5 ve 3.5 üst, o maç 2.5 üst %100'dür. 3.5 üst %98'dir. Yani 1.85'e 2.85, 1.70'e 2.70, 1.50'ye 2.50, 1.45'e 2.45 gibi arkadaşlar. O da aklınızda bulunsun. Burada ikisi birden oturmuş. Bakın 3 tane 8 oluyor. 2.85'e 1.85. 3.5 üst banko koymuş yani. Geçelim arkadaşlar. Bakın bir diğer maçımızda arkadaşlar. Yine aynı bakın. Ne görüyorsunuz arkadaşlar? 1.80'e 2.80. Konuştuklarım boş değildir arkadaşlar. Bunlar bir haftadır denenen şeyler. 1.80'e 2.80 periyodik. Arkadaşlar. Farkında mısınız? Periyodik sistem. Gelelim buraya arkadaşlar. Bakın mesela 2 tane 4 burada var. Burada da 2 tane 9 var. Ama burada bize göstermemiş mesela. Ama şurada bakın 5'ten 1 çıkarsa yine 4 kalır. 3 tane 4. 1.80'i %100 göstermiş yani. 2.5 üstünü de 3.5 üstünü de şu benim dediğim sistemde 1.80 2.80 görüyorsan ve riski seviyorsan oyna. Ama ben sana %100 olan formülü bakın 5 bir daha 5'ten 1 çıkarsa 4 kalır. 3 tane 4 oluşur. 1.80'i yüksek orandan arkadaşlar. Bunu kimse götü yiyip oynamaz kolay kolay. Bakın garanti veriyorum.
Bakın arkadaşlar yine burada mesela 2.5 üstüne 1.70 ama 3 tane aynı rakam yok. Nerede var? 3.5 üstünde var bakın. 5 2 daha 7 yapar. 3 tane 7 olur arkadaşlar. Cüp diye gelmiş bakın 2.65 oran. Zaten periyodik sisteme de yakın 1.70'e 2.70 değil de 2.65 arkadaşlar. Bunları iyi dinlerseniz yemin ediyorum çok kazanırsınız. Bakın yine burada arkadaşlar mesela 1.60'a 2.40 periyodik sisteme uymuyor. Ama 3 rakamlı olarak mesela ne göstermiş bize? 5 1 daha 6 yapar. Şuraya bakın. 3 tane 6 yapar. 1.60 oran cup diye %100'dür. 3.5 üstünü göstermemiş arkadaşlar. Sen 2.5 üstü oyna 1.60 %100 cebine giren paradır. Son maçımızı da göstereyim arkadaşlar. Herhalde herkes anlamıştır. Bak yine periyodik sistem yok. 3.5 üst gelmiş. Ama arkadaşım burada mesela ne göstermiş güzel kardeşim? Bak burada da sana 5'ten 4 çıkarsa 1 kalır. 3 tane 1 oluşur. Güzel kardeşim. 3.5 üstünü direkt göstermiş arkadaşlar. Şurada 2.5 üstünü göstermemiş. Bakacağınız yer sadece 2.5 üst kodu ve 3.5 üst kodudur. İkisinden birinde mesela arkadaşlar burada 3 tane aynı rakam varsa 2.5 üst oynayacaksın. Burada varsa zaten garanti oyna 3.5 üst. Sen yine güvenmiyorsan 1.50 oyna 2.5 üstü. Bakın 5'ten 1 çıktı. Özür dilerim. Tabi öyle doğru mesela bakın 4 bir daha 5 yapar, 6'dan 1 çıktı yine 5 kaldı. Veya 5'ten 4 çıktı yine 3 tane 1 yapar. Anladınız mı arkadaşlar? 3 tane aynı rakam olacak. Bunlar şaka falan değil arkadaşlar. Bakın sıradan maça bakayım. Mesela şu maça bakalım bakın. İşaretli olmayan maç. Arkadaşım. Mesela bakın arkadaşlar. Burada ne var 1.67'lik kodda? 2 1 daha 3 yapar. 3 tane 3 arkadaşlar. 1.67 cup diye cebinde arkadaşım. 3.5 4.5 üst gelmiş. 4.5 üstüne bak güzel kardeşim. Bak sana ne gösteriyor burada? 2 1 daha 3 yapar. 3 tane 3. Gördün mü arkadaşım? 4.5 üst 3.75 orandan sana Türkiye Cumhuriyeti'nde babandan miras kalmaz. Bak. Böyle formüller bende bitmez arkadaşlar. Denenmiş bunlar. Bir haftadır deniyorum biliyorsunuz. %100'dür. Benim verdiğim şey %100'dür. Bak 2 1 daha 3 yapar. 3 tane aynı rakam cup diye gelmiş arkadaşlar. Son bir mesela işaretli olmayan maç göstereyim size arkadaşlar. Sıradan bakıyoruz yani.
Bakalım arkadaşlar burada. Bak mesela arkadaşım 4.5 üstüne bak. 2.65 orandan arkadaşım ne gözüküyor? Ne gözüküyor? 8'den 6 çıktı, 3 tane 2 yapar. Veya 8'den 2 çıktı, 3 tane 6 yapar. 2.65 oranı sana kimse vermez. Ben veriyorum arkadaşım. Hazır ekmek 4.5 üst. 5.5 üstünü göstermiş mi? Göstermemiş. 3 tane gözükmüyor bizde arkadaşım. Ama periyodik sistem demiştim ya arkadaşlar bakın. 2.60'a 3.60. 2.65'e 3.60. Riske girmek istersen 5.5 üst oynarsın sen. Ama 2.65 hele hele 3.5 üst. Bakın. Yani %100. Bak 8'den 6 çıktı. 3 tane 2 yapar. Nasıl gösteriyor arkadaşım, gördün mü? 8'den 6 çıktı, 3 tane 2 yapar. Bakacağınız yer 2.5 üst, 3.5 üst, 4.5 üst, 5.5 üst. 3 tane aynı rakamı görüyorsan yapıştıracaksın. Son bir maça daha bakalım. 2-1'lik bir maça bakalım arkadaşlar. Hep yüksek oranlı maç gösteriyor demeyin. 2-1'lik maça bakalım arkadaşlar. Bak burada ne mesela arkadaşlar? 1.85 orandan 3 tane 6 var mı? Veya aynı rakamdan? Yok güzel kardeşim. Yok. Oynama o zaman. Oynama. Nerede var? 1.5 üstüne bak. 9'dan 3 çıktı, 6 kaldı. Bak 1.25 oran. Bu da küçük oran. Sen o kadar büyük oranı görünce beğenmezsin bunu, ben biliyorum. İnsanoğlundan kördür çünkü. Ama %100 cebine giren paradır arkadaşım bak. 9'dan 3 çıktı, 6 kaldı. %100 cebine giren paradır. Bunu size kimse söylemez arkadaşım. 3-0'lık bir maça bakalım son olarak arkadaşım. Ne gösteriyor bakalım bize arkadaşlar. Bakalım. 2.5 üstünü gösteriyor mu arkadaşlar? 3 tane 5 var mı burada? Veya farklı bir rakam. Yok. Yok arkadaşım, göstermemiş. 1.5 üstünü gösteriyorum arkadaşlar. Mesela. Burada da göstermemiş. Buna da oynama kardeşim. Ben ne yapayım yani? Bir maça da oynamayı ver. 2-1'lik başka bir maça bakalım. Arkadaşlar. Bakalım şimdi arkadaşlar. Ne gösteriyor arkadaşlar? Burada da mesela 2 tane 3 var. Göstermemiş. 2 tane 3. 2 tane 3. Burada da göstermemiş. Bunu da bu arada söyleyeyim arkadaşlar. En güzel arkadaşlar tek maçlar var ya, 1 MBS'li maçlar. En güzel orada çalışır. Onu da demedi demeyin arkadaşlar bakın. Burada mesela 3-0'lık Millwall maçına bakalım, tek maç mı? Tek maç. İşaretli değil bu maç bakın. 3-0 bitmiş arkadaşlar 2-0-5 orandan. Mesela bak burada da göstermemiş. 3 tane aynı rakam yok. Göstermeyen oynama arkadaşım. Bir dünya maç var. Benfica maçı mesela 5-0, bakalım ne olmuş.
Bak mesela arkadaşım 2.5 üstüne bak. 7'den 2 çıktı 5. 3 tane 5. Cup diye gelmiş güzel kardeşim. 3.5 üstünü göstermiş mi? Göstermemiş. Ama 4.5 üstüne bak. 3.40 orandan bak. 9'dan 2 çıktı 7 kaldı. 3 tane 7. 3.40 orandan. Arkadaşım bu maçın 4.5 üst biteceğini, hele bir de Benfica'nın alacağını bulduysan sana daha önceden verdiğim kod sistemine göre zaten 1.32 oranı varmış. Arkadaşım bu maçın 1 ve 4.5 üstüne 4.75 oran veriyor. Sen garanti olsun diye 1 ve 3.5 üst oyna. Çok mu garantisisin? 1 ve 2.5 üst 1.85 oran. Mükemmel para. Arkadaşım. Benim adım Hüseyin Alabaş. Bana takılmaya devam eden her zaman ihya olur. Kendinize iyi bakın. Hadi hayırlı geceler diliyorum hepinize. Bu videoyu gönderdikten sonra grubu sohbete kapatacağım. Herkes izlesin diye. Hadi mutlu pazarlar ve bol bereketli hafta sonları diliyorum sizlere kardeşlerim. İnşallah kıymet bilirsiniz. Sizden tek isteğim, lütfen YouTube kanalıma herkes abone olsun ve bütün videolarımı herkes beğensin. Ve hepsinin altına kod formülüyle alakalı arkadaşlar ve benimle alakalı içinizden geldiği gibi doğruları, yalan söyleyin demiyorum ki ben size. Doğruları size ne kadar faydalı olduysa o kadarını yazın arkadaşlar. Beni tanıdınız, ben size ne kadar faydalı olduysam o kadarını yazınız. Ben size olağan dışı şeyler yazın demiyorum. Bana destek o şekilde olun lütfen. Ben tek sizden bunu istiyorum kardeşim. Hadi hepinize hayırlı akşamlar.